Evet değerli takipçilerim, bugün Beko çamaşır makinesi sıkma yapmıyor şikayetine geldik. Eğer Beko çamaşır makinesi sıkma yapmıyorsa ilk başta şunu bakmanız lazım. Makinamızın içerisinde su olup olmadığını kontrol etmeniz lazım. Eğer ki kazanımızda, yani bu iç kısımda su varsa, suyunu boşaltamıyorsa makinenin sıkma işlemini yapmaz. Yani e, makine ilk önce suyunu boşaltacak, ondan sonra sıkmaya geçmesi lazım. Eğer suyunu boşaltamazsa makine otomatikmen doğal olarak da sıkmaya da geçmeyecektir. Ee, eğer ki öyle bir durum varsa, kazanınızın içerisinde su varsa, suyu boşaltmıyorsa, bakın şurada altta bir tane kapağımız var. Bu kapağınızı bu şekilde açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu şekilde bakın şurada bir tane kapağımız var. Bu kapağımızı şöyle sola doğru, yani bakın saat yönünün tersine doğru şöyle sola doğru çevirip açıyorsunuz. Şimdi buradan e, normalde bakın su gelecek. Buraya herhangi bir e, şey koymayı unutmayın mutlaka. Herhangi bir e, bezdi, bunun gibi bir şey koyun. Çünkü burayı açtığınız zaman buradan makinenin içerisindeki tüm su akacak. Bunu açacaksınız. Makinenizi bunu komple açtıktan sonra içerisinde pislik, mislik bir şeyler varsa onları çıkartıyorsunuz. Onları çıkarttıktan sonra e, makineniz e, tekrar sıkma konumuna alacaksınız. Şu şekilde makinenizi açacaksınız. Şu şekilde. İster kaldığı yerden çalıştırırsınız, isterseniz de şu şekilde sıkma programına alıp başlata basarak şöyle sıkma işlemini yaptırabilirsiniz. Eğer bu şekilde makinenizin e, sıkma işlemine geçip normal sıkarsa e, demek ki içerisine e, muhtemelen pompasında herhangi bir şey vardır. İşte o işlemi yaptıktan sonra, içerisindeki çıkardıktan sonra makineniz bu şekilde sıkma işlemine geçecektir. Yani sıkma işlemlerinde genelde en çok bu şekilde içerisine, kazanın içerisine bir şey kaçmasından veya ve suyu boşaltamamasından kaynaklı. Yani makinenin suyunu boşaltamazsa kesinlikle sıkmaya geçmez. Bunu belirtelim. Bu şekilde e, makinenin sıkma işlemi yapmıyorsa ilk önce oradaki şeye bakarak içerisinde herhangi bir şey olup olmadığını, suyun gelip gelmediğini, yani burayı açtığınız zaman makinenin içerisindeki tüm suyun boşalması lazım. Eğer ki bu kapağı açtınız, makinenin içerisinde hala su var gelmiyorsa muhtemelen ara hortuma bir şeyler sıkışmıştır. Suyun aşağı gelmesini engelliyordur. Ondan dolayı pompa çalışsa bile ne suyunu boşaltamayacağı için doğal olarak yine aynı şekilde sıkma işlemine geçmez. Yani makinenin sıkmaya geçmesi için içerisindeki suyu boşaltması lazım. Bu şekilde e, bizi takip etmeye devam edin. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İyi günler.